Aa, burada bir sürü çocuk varmış Maşita. Ne yapıyorsunuz?
Anne. Bir kutu bulduk.
Bir kutu mu buldunuz? E tamam kızım bakayım. He, normal bir kutu, sepet.
Sihirli kutu.
Nasıl sihirli kutu Maşita? Sen de her şeyi sihirli diyorsun.
Bu bir popit kutusu.
Ne?
Popit kutusu.
Popit kutusu mu? İlk defa duyuyorum.
Evet.
Nasıl oluyor yani?
Açalım anne.
Açalım mı? Maşita inşallah bana şaka falan yapmıyorsun yani. Kızlar şaka mı yapıyor?
Anne açıyorum.
Hayır.
Anne açıyorum.
Yani ben bizim
Açıyor musun? Şaka mı yapıyor Zeynep?
Açıyorum.
Bak ben korkarım böyle şeylerden. İçinden Maşita, içinden fare falan çıkmaz inşallah içinden Maşita.
Açıyorum. Açıyorum. İçine yılan.
Ay korkuyorum arkadaşlar.
Açtım.
Aç bakalım yavaş. Aa, bunlar da ne Maşita, bir sürü popit.
Popit.
Aa, Havin onlar ne öyle?
Aa, baba. Hayır.
Popit, ha oyuncak. Havin'in popitleriymiş bunlar. Havin, Havin bir sürü popit almış. O da mı popit Zeynep?
Ben bir alacağım.
Ay. Ne oldu Havin?
Bir alacağım.
Ha bir sürü popit mi alacaksın?
Bir de küçük. Bir bebek.
Bunları kim? Ha bebek alacaksın. Pardon ben popit anladım Havin. He bu popitler kimin Havin?
Bir süt alacağım.
Bir sürü süt alacaksın. Havin sen hala biberonla süt mü içiyorsun?
Evet.
Aa ama sen büyüdün. Ablası bu süt mü içiyor hala?
Evet.
Aa, Havin bunu ben alsam olur mu?
Ben bebek oldum.
Ha sen bebek oldun. Havin bebek olmuş, biraz büyümüş, tekrar küçülmüş bebek olmuş. Havin, Havin ben bunu eve götüreceğim ama.
Hadi. Eve götürmezsen seni kaçırma.
Aa, bana kızar mısın eve götürürsem?
Evrenler seni kıyamaz.
Ha, bana kız, ha, bana kızarmış Havin.
Kızarım dedi.
Tamam neyse neyse al bana kızma Havin. Biz bakalım burada kaç tane popit varmış.
Bak bu da büyük popit. Aa bu bu.
Bakalım popitlere. Bir,
Aa bu bomba.
İki,
Bomba.
iki,
Bu bomba, bu bomba.
dört,
üç, dört,
Bu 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 bomba.
altı, yedi, sekiz,
sekiz mi?
Dokuz. Bunu da sayarsak on bir.
Dokuz tane popit.
Bu popitler benim. Ne götüreceğim Havin.
Aa, Havin hepsini eve götürüyor.
Benim. Evet.
Popitlerin hepsini eve götürüyor.
Evet. Havin hepsini getiriyor.
<gasps> Ne yapacağız?
Benim benim.
Hayır, popitleri biz eve götürüyoruz. Bunlar
Ona benim. Ona da benim. Hı.
tamam, onlar senin, popitler bizim. Maaşlı popitleri çantaya koydun mu?
Hepsini koymadım.
Bakayım bir, koydun mu? Heh, maaşlı popitlerin hepsini koymuş.
Koymuş. O benim.
Ee, eve götürüyoruz Havin. Hadi maaşta.
Bu benim.
Hadi maaşta popitleri al eve gidiyoruz.
Popitleri eve götüreceğim.
Aa.
Ben tatile gidiyorum.
Çok geldi.
Hadi bay bay.
Bu yerde.
Ne oluyor? Havin, Maşita'yı bulamıyor musun? Maşita Havin'in popitlerin hepsini götürdü, bulamıyor. Ay Havin sinirlenme ya, bulacağız Maşita'yı. Gel gel bakalım nerede Maşita abla. Havin popitler nerede, buldun mu? Aa çabuk kaç götür, Maşita abla görmesin. Koş Havin koş. Sakla onu hadi hadi. Çabuk çabuk çabuk. Havin şuraya sakla çabuk, Maşita abla görmesin. Heh. Dur ben sana yardım edeyim. Tamam sen de oraya geç. Seni görmesin. Otur yere. Otur. Otur Havin. Heh. Tamam hiç sesini çıkartma tamam mı Havin? Maşita abla senin popitlerini götürür eve. Tamam mı? Tamam hadi görüşürüz. Hadi bay bay. Bay bay. Heh.